Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere veri işlemleri ve hücre biçimlendirme işlemlerini anlatacağım. Bu videonun sonunda böyle bir tablonun nasıl yapıldığını, veri ve hücre işlemlerini nasıl gerçekleştirdiğimizi görmüş olacaksınız. En önemlisi de Excel hakkında ufak ufak ön bilgiler edinmiş olacaksınız. Excel'de yeni bir çalışma projesi oluşturmak için dosya menüsünden yeniyi seçiyoruz. Boş çalışma kitabını seçip projeye başlıyoruz. Yine dosya menüsünden daha önce oluşturduğumuz bir projeyi aç komutu ile açabiliriz. Kaydet ile oluşturduğumuz projeyi kaydetmiş oluruz. Farklı kaydet ile projemizi istediğimiz yere seçip kaydedebiliriz. Yazdır komutu ile çıktısını alabiliriz. Şimdi tablomuzda neler var onlara bakalım. Öncelikle kitap listesi başlığı ile bir liste oluşturduk. Ve bu listemizde farklı veri tipleri kullandık. Bu veri tipleri sayısal veri tipi, tam sayı veri tipi, tarih veri tipi, para veri tipi ve metinsel veri tipi bulunmaktadır. Görüldüğü gibi bu örneğimizde bazı yerlerde iç kenar çerçevelikleri kullanıldı. Bazılarında kullanılmadı. Hücre açıklamaları kullanıldı. Hücre birleştirme işlemi yapıldı. Bazı hücrelerin metin girdilerinde hizalama işlemleri yapıldı. Tablonun dolgu rengini yani arka plan rengi değiştirildi. Tabloda yaptığımız bu değişiklikleri şimdi uygulayarak gösterelim. Yeni bir proje için dosya menüsünden yeni diyoruz ve boş çalışma kitabını oluşturuyoruz. Excel, satır ve sütunlardan oluşmaktadır. Burada bulunan adres çubuğu etkin olan hücrenin adresini vermektedir. Çalışma sayfası üzerinde sağa sola, aşağı yukarı kaydırma çubukları bulunmaktadır. Çalışma kitabımıza yeni bir sayfa eklemek istiyorsak burada bulunan artı sekmesine basıp yeni sayfa ekleyebilirsiniz. Oluşan yeni sayfa üzerinde sağ tıklayıp işlemler yapabilirsiniz. Biz şimdilik bu sayfayı silelim. Burada bir de formül çubuğumuz var. Formül çubuğu varsa hücre içindeki formülü, yoksa hücre içindeki veriyi bize gösterir. Excel çalışma kitabında birden fazla menü bulunmaktadır. Bu menüler dosya, giriş, ekle, sayfa düzeni, formüller, veri, gözden geçir ve görünüm menüleridir. Bu menülerden daha sonraki uygulamalarda kısa kısa bahsedeceğiz.
Şimdi bu tablomuzda bulunan özellikleri çalışma sayfamızdaki tabloda uygulamaya başlayalım. Tablomuzun başlığından düzenlemeye başlayalım. Öncelikle yazıyı ortalamak için hücreleri seçip hizala sekmesinden birleştir ve ortala diyoruz. Burada başka seçenekler de bulunmakta. Yana birleştir seçeneği metnimizi sola hizalayarak biçimlendirme işlemi yapar. Hücreleri birleştir seçeneği ise sadece hücreleri birleştirme işlemi yapar. Hücreleri çöz seçeneği ise birleştirilmiş olan hücreleri eski haline döndürür. Kitap listesi hücresini genişletmek için bu şekilde aşağıya doğru genişletebiliyoruz. Diğer hücrelerimizi de genişletme işlemini yapalım. Evet, şimdi satırlardaki hücrelerimizi genişletiyoruz. Evet, sütunlardaki hücrelerimizi de genişletelim. Evet, genişletme işlemini yapmış olduk. Sıra no verilerini yazarken ilk sıraya bir yazıp hücreyi seçtikten sonra sağ alt köşesinden sürükleyip aşağıya doğru çekiyoruz. Ve burada açılan, açılan otomatik doldurma seçeneklerinden doldurma serisine tıklıyoruz. Ya da birin altına ikiyi de yazıp iki hücreyi de seçerek aşağıya doğru sürükleyip bırakıyoruz. Sıra numaralarını tek tek elimizle yazmak yerine bu şekilde otomatik olarak doldurmuş olduk. Şimdi hücrelerde hizalama yapalım. Sıra no sütununda bulunan hücreleri seçip giriş menüsünden hizalama sekmesinden ortalı simgesine tıklıyoruz. Aynı işlemleri bütün hücreler için de yapıyoruz. Daha önce de dediğimiz gibi tablomuzda birden fazla veri girdisi bulunmakta. Bu veri türleri para, tarih, metinsel ve tam sayıdır. Ve tablomuzda tablo içi ve tablo dışı kenarlıkları ayrıyeten metin hizalamaları yapmak için yazı tipi sekmesinden sağ alt köşede bulunan oka tıklıyoruz. Karşımıza gelen hücreleri biçimlendir penceresinden bunları ayarlayabiliyoruz. Bu menüleri kısaca açıklayalım. Sayı, para, tarih, metin, yüzde oranlarının yapıldığı sayı menüsü bulunmakta.
Metin yönlendirme işlemlerinin yapıldığı hizalama menüsü bulunmakta. Yazı tipi, yazı tipi stili, boyut, efektler ve yazı tipi rengini ayarladığımız yazı tipi menüsü bulunmakta. Tablo kenarlıkları, çizgi stilleri, kenarlık rengini ayarladığımız kenarlık menüsü bulunmakta. Tablo arka plan rengini belirlediğimiz dolgu menüsü ve bir de koruma menüsü bulunmakta. Bizim tablomuzda bulunan verilerden başlayalım. Sıra no hücresindeki verileri seçerek yazı tipi sekmesinden hücreleri biçimlendir penceresini seçiyoruz. Sayı menüsünden sayıyı seçerek burada ondalık basamak sayısını ayarlayabiliyoruz. Biz burada e, sıfır yaparak sayıyı tam sayıya çevirmiş oluyoruz. Alış tarihi hücresindeki verileri seçip hücreleri biçimlendir penceresinden sayı menüsünden tarihi seçiyoruz. Tür olarak burada bulunan istediğimiz türü seçebiliyoruz. Evet, biz bu türü seçtik. Fiyat hücresindeki verileri seçerek hücreleri biçimlendir penceresindeki sayı menüsünden para birimini seçiyoruz. Biz burada basamak sayısını sıfır yapıyoruz ve simge seçeneğinden simge olup olmadığını seçiyoruz. Biz burada T L simgesini kullandık. İstersek diğer simgeleri de kullanabilirdik. Ad, soyad ve kitap adı hücrelerini de seçip hücreleri biçimlendir penceresinden sayı menüsünden metin ifadesini tıkla, tıklıyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi tablomuzu seçip kenarlık oluşturmak için hücreleri biçimlendir penceresini açıyoruz. Kenarlık menüsünden çizgi stilini seçip çerçeve, yani dış kenarlık ve iç kenarlık ekleyebiliyoruz. Biz buradan kalın olan kenarlık stilini seçip daha sonra dış kenarlık çerçevesini ve iç kenarlık çerçevesini seçiyoruz. Bizim örneğimizde birinci ve ikinci satırda iç kenarlık bulunmadığından onları yok etmek için birinci ve ikinci satırı seçip biçimlendir penceresinden kenarlık menüsündeki iç kenarlıkları yok ediyoruz. Evet ve tamam diyoruz. Dolgu rengini değiştirmek için ilk olarak birinci ve ikinci satırı seçip hücreleri biçimlendir penceresinden dolgu menüsü seçilerek arka plan rengini seçiyoruz. Tablonun kalan kısmı için de aynısını uyguluyoruz.
Evet, şimdi seçtik. Ve sarıyı seçelim. Bizim örneğimizde kitap no, kitap adı ve alış tarihi hücrelerinin metinsel girdileri hizalanmış bir şekilde olduğundan bunu yapmak için de hücreleri biçimlendir penceresinden, evet, bunları seçtik. Hücreleri biçimlendir penceresinden hizalama menüsünde bulunan yönlendirme ibresini saat yönü tersini seçip tamam diyoruz. Tablomuz bu şekilde oluştu. Tabi bizim bir de, evet, bunları ilk önce genişletelim ki hani bu sorunu ortadan kaldıralım. Tabi bizim bir de örneğimizde hücre açıklaması bulunmakta. Bunu yapmak için de açıklama yapacağımız hücremizi seçiyoruz. Gözden geçir menüsündeki açıklamalar sekmesinden yeni açıklamayı tıklıyoruz. Bu açıklamamızı burada bulunan gösterge Z ile istediğimiz zaman gösterip istediğimiz zaman gizleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, en başta göstermiş olduğumuz örneğin şu an sonuna geldik. Artık böyle bir tablonun nasıl oluşturulduğunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.